Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber minik elma topları yapacağız. Öncelikli olarak malzemelerimi sayıyorum. 2 adet elmam var, 2-3 yemek kaşığı yulaf unum var, 1 tatlı kaşığı kadar tarçınım var. Üzerini süslemek için şöyle bisküvimi robottan geçirdim. Şurada da Hindistan cevizim var. Süslemede istediğinizi kullanabilirsiniz. Ben bu ikisini tercih ettim ve bu birkaçını da sade bırakmayı düşünüyorum. Öncelikli olarak elmalarımın kabuklarını soyarak işe başlamak istiyorum. Ama isterseniz siz elmalarınızın kabuklarını soymadan direkt rendeleme işine geçebilirsiniz. Şimdi elmalarımın kabuklarını soyacağım. Evet, gördüğünüz gibi elmalarımı soydum. Hemen rendeleme işlemine geçiyorum. Ufak bir kaza yaşadık. Rendemizi değiştirdik direkt. Şimdi elmamı rendelemeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi elmalarımı rendeledim. Hemen elimle bu elmaların sularını sıkacağım ve onları süzeceğim. Yok. Gördüğünüz gibi elmalarımın suyunu sıktım. Kabıma geri alıyorum. Ve hemen üzerine 2-3 kaşık kadar yulaf unumu ilave ediyorum. Bizim evde yulaf vardı. Ben onu blenderdan geçirdim. Un haline getirdim. Üzerine tarçınımı ilave ediyorum. Eğer siz ek bir tatlı isterseniz içine pekmez veya bal katabilirsiniz. Ama ben böyle tercih ediyorum. Şimdi elimizle yoğuracağız. Elmalarda hafif ıslaklık kalırsa bunları yulaf ekleyerek katı bir hale getirebilirsiniz. Ben daha küçük olması için rondodan geçirdim. Gördüğünüz gibi şöyle bir kıvam aldı. Şimdi elimde minik minik toplar yapacağım. Göz kararı yuvarlıyoruz, sıkıyoruz. Şöyle lokmalık toplar. Tabağıma dizeceğim. Gördüğünüz gibi toplarımın hepsini ayarladım. Şöyle boylarını göstereyim yakından. 16 tane top oldu. Siz büyüklüklerini ayarlayabilirsiniz istediğiniz gibi.
Şimdi alıp bisküvi tozuma batırıyorum ve yuvarlıyorum. Her tarafı eşit bir şekilde alacak. Hemen içinden çıkartıyorum, yerine koyuyorum. Bunu da aynı şekilde. Bu sıramın hepsini böyle süsleyeceğim. Şimdi ikinci sıramı Hindistan cevizine batıracağım. Videonun başında da dediğim gibi istediğiniz süslemeyi kullanabilirsiniz. İsterseniz bitter çikolataya, sütlü çikolataya, beyaz çikolatayı batırabilirsiniz. Ama böyle daha aperatif olacağı için son topumu da yuvarladım bu sıramdaki, koydum. Şimdi tekrar bisküviye. Ben sade de bırakmayı düşünüyordum ama şu an yaparken vazgeçtim. Çok tatlı duruyorlar bisküvi ve Hindistan cevizi. Hepsini yapacağım. Son halini sizlere göstereceğim. Gördüğünüz gibi bütün topları buladım. Çok tatlı duruyorlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.